Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Join ve Clash oynuyoruz. Yani arkadaşlar şu oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar e, ben bir şeyi açayım, şu dokunmaları göstere. Arkadaşlar size de göstermiştim. Onu da kanalımdan girip bulabilirsiniz. Şöyle açıyorum. Açtım. Evet arkadaşlar. Şimdi Join ve Clash'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun açılışı böyle. Arkadaşlar oyunda e, ben birazcık kendimi kastım. Oyun iyi mi kötü mü diye. Baktım iyi buldum. Sonra arkadaşlar sizlere de çekeyim dedim. Şunlardan geliştirelim. Ve arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Evet. İlkinkini aldık. Şunu da aldık. Şu arkadaşlar bir tanesini alabildik. Ah. Evet arkadaşlar bunları da aldık. Dang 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 dang. Hızlandık. Onlar gitti. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ve şimdi arkadaşlar bunlarla kapışıyoruz. Tabii bizim takım yenildi mi? Yenildi. Arkadaşlar son kişi. Keşke kazansaydık. Tekrar deneye tıklıyoruz ve devam. Arkadaşlar tekrardan deniyoruz. Oyun hep gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Ay. Ay. Evet arkadaşlar. Şunları da aldık. Dang dang dang. Şunları da aldık arkadaşlar. Şunlar mükemmel. Evet arkadaşlar iki kişiyi rahat yeneriz. Ve arkadaşlar kazandık. Elden kazandı. Buradan arkadaşlar herhalde e, şeyi değiştirebiliyoruz. Görünümler. Şöyle arkadaşlar ben görünüm değil. Kaleye bakıyorum. Saldır. Şu şuraya saldıralım arkadaşlar. Şuraya saldıralım. Ve arkadaşlar şuraya saldıralım. Hayır, teşekkürler.
Arkadaşlar sizin için bir tane açıyorum. Bu geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey olduk. Şu şöyle şunları bir geliştirelim. Şunu da geliştirdik. Evet arkadaşlar. Ve iki yüz on T L'miz kaldı. Şuradan görebiliyoruz. Arkadaşlar. Şöyle şunu ah. Hiç iyi olmadı onun gitmesi. Ah gittik arkadaşlar. Burada arkadaşlar kendimi geliştirmiştim ama ne olduysa birazcık kötü oynuyorum. Evet arkadaşlar, üçünü de alamadık. Evet arkadaşlar, buna böyle tıklıyoruz tıklıyoruz. Ama arkadaşlar yenildik ki. Yenildik. Neyse arkadaşlar, tekrar deniyoruz. Evet arkadaşlar, zıpladık. Zıpladık. Bir daha zıpladık. Evet arkadaşlar, bir sürü kişi aldık. Evet arkadaşlar, buradan da aldık. Evet arkadaşlar, dalıyorum. Evet arkadaşlar, tıklıyorum tıklıyorum. Bitti mi? Evet arkadaşlar. Hem bitirdik hem de bitti. Tekrar dene diyor. Tekrar deneyelim. Evet arkadaşlar. Alalım bir. Evet arkadaşlar, tek kişiyiz. Yine birkaç kişi aldık. O iki. Uy. Uy. Arkadaşlar çok kötü kişi aldık ama. Ama arkadaşlar yendik. Ve iki kişiden yendik. Ve imha ettik. Kazandık. İnşa et. Evet arkadaşlar, ben buraya bundan koyarım. Evet arkadaşlar, bir şey oldu ama ne olduysa anlamadım. Şunu seçiyoruz.
Buradan arkadaşlar buna tıklıyoruz ve şöyle paramızı alıyoruz. Hayır teşekkürlere tıklıyoruz ve hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Bunları da aldık. Bu kişileri de bu kişiler kişileri de. Evet arkadaşlar iki kişi gitti ama. Evet arkadaşlar buradan sandık alıyoruz. Bu kadar para verdiğine göre. Evet. Yani. Arkadaşlar işte. Hayır teşekkürler diyelim. Şu ilk birisini <laughs> geliştirebildik. Evet arkadaşlar ben bu kılıçlıyı alacağım. Çünkü bu kılıç da çok iyi görüntü. Şunu da aldım. Oo arkadaşlar. Son anda aradan yırttık. Şöyle şu sopalıyı aldım arkadaşlar. Ya, arkadaşlar bunları rahat yeneriz. Evet arkadaşlar rahatlıkla yendik. Ve o adamların şu kralını da attık ve kazandık. Devamına tıklıyoruz. Buradan hayır teşekkürler diyoruz. Bonus. Şu nasıl bir şeymiş? İsteğe tıklayalım bir. Hayır teşekkürler. Kafamızda <laughs> artık arkadaşlar bir tane değişik bir şey var. Neydi adı? Karpuz he. Karpuz var. Karpuz ne? Ee, arkadaşlar. Arkadaşım aradı da. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. İyi. Evet arkadaşlar bunları saldırıyoruz, saldırıyoruz. Ee, arkadaşlar şöyle. Attık ve kazandık. Evet arkadaşlar oyun böyle bir böyle bir sistemi var oyunun. Yani arkadaşlar böyle insan topluyorsunuz. Böyle işte hayır. Evet arkadaşlar böyle bir sistem de var oyunda. Böyle işte birkaç el kazanıyorsunuz ve böyle size kutu açtırtıyor. Mesela şunu açalım. elli altın verdi. Şunu açalım. yetmiş altın verdi. Şunu açalım. yüz altın verdi. Hayır teşekkürler. Ee, burada sizin için şey yapmıyorum. Yani sizin için boşuna reklam izlemiyorum. Yani arkadaşlar bakın. Ay. Ah gittik. Arkadaşlar oyuna başladığınızda şurada bir tane yıldızlarınız gözükecektir. Yıldız dediğim arkadaşlar bakın. Mesela.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu kılıçlıyı alırım ben. Evet arkadaşlar, şu baltalıyı da aldık. Bunları da aldık. Şu hızlandırıcıyı da aldık. Evet arkadaşlar, hepsinin üstünden zıpladık. Bu Aa arkadaşlar hiç iyi değil. Arkadaşlar yendik ama. Evet, üç kişi son anda kurtuldu. Evet arkadaşlar. Şöyle birisi geldi ve işini bitirdi. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hayır, teşekkürler. Şimdi arkadaşlar kendi kalemizi koruyacağız. Yani arkadaşlar bu gelenlerden kalemizi koruyacağız. Böyle bir sistem de var oyunda. Kaleyi koruma. Yani arkadaşlar kalenizi koruyacaksınız bildiğiniz. Hayır arkadaşlar. Evet. Son anda kazandık. Hayır, teşekkürler. Evet arkadaşlar, az önce önümüze reklam geldi. O yüzden videoyu durdurdum. Az önce reklam geldi. Nedense. Arkadaşlar oyun gittikçe zorlaştı. Şunlar. Şu. Şu. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şunu aldık. Şunu da aldık. Evet arkadaşlar, herkese aldım. Evet arkadaşlar, bunları yener miyiz bilemiyorum. Evet arkadaşlar, yendik. Ve bitti. Boom. Evet arkadaşlar. Şuradan bir yıldızımızı almış olduk. Hayır, teşekkürler. Evet arkadaşlar, yine reklam çıktı. Neyse devam. Şöyle arkadaşlar. Böyle mükemmel dedi. Şunları da aldık. Şu bomba. Hani arkadaşlar az önce görüp görmüştünüz ya. Arkadaşlar coştu. Çok fazla kişiyiz. Artık çok az kişiyiz. Direkt gittik arkadaşlar.
Yok böyle bir şey. Şöyle tekrar dene diyoruz. Arkadaşlar reklam geldikçe de geliyor. Neyse. Ya arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam. Şuradan gidelim. Şunu alalım. Şuradan zıplayalım. Şunları da alalım. Ya keşke arkadaşlar buna ba- ona basmasaydık. Aldık. Zıpladık. Hayır basma. Basarsak arkadaşlar o adamlarımızı alamazdık. Burada arkadaşlar hepsinin içinden geçtik. Evet arkadaşlar bu son elimiz olsun ve imha ettik. Ah oğlum niye aşağı atıyorsun? Neyse arkadaşlar bye bye.